Nerede hani gölge? Ben gölge falan görmüyorum. Hiçbir şey yok. İnsan falan yok.
Zeyn, gitmek istiyorum. Kuyuyu kontrol edelim. Lütfen.
Deli misin sen? Kimse gece oraya gitmez. Başımız belaya girer.
Benimki girer. Sana bir şey olmasına izin vermem. Söz.
Bu kız iyice delirdi. Tamam. Ne yaparsa yapsın gitsin. Ben gitmeyeceğim. Ne yapıyorsun? Bu kadar bağırırsan kış uykusundakiler bile uyanacak şimdi.
Sen madem gelecektin niye, niye benimle gelmedin?
Çünkü korkacağını düşündüm. Ama o kadar inatçı bir kızsın ki. Bu gizemi çözmek için gece vakti çıkarsan dışarı, kim benimle tartışacaktı? Beni biliyorsun. Didişmeden asla uyuyamam ben. O yüzden buraya bu yanlış anlaşılmayı çözmek için geldim. Bak şimdi. Anne! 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 Gördün mü? Şimdi cadı arkadaşların çıkmadan gidelim buradan.
Bekle. Hazır buraya kadar gelmişiz. İçeri girip bir kere bakalım. Lütfen.
Bu kuyu yüzünden neden bu kadar çıldırıyorsun ki? Sadece bir kuyu. Mehtapta seyredebileceğin Tac Mahal değil yani.
Gelmek istemiyor musun? Tamam. Ben gidiyorum.
Hadi gidelim. Allah'ım lütfen başımızı belaya sokma. Allah'ım lütfen sen bizi koru. Kuyu sanki kurumuş gibi.
Açalım mı?
Bunlar bebek kıyafetleri. Üstünde kan lekeleri var.
Tuhaf bir şeyler olduğunu sana söylemiştim.
Ama bu giysiler, bu oyuncaklar, bunlar kime ait?
Belki de Gizem'in kendisi bu. Zeyn, annenin burada biriyle konuştuğunu duymuştum. Sanki biri onunla buluşmaya gelmiş gibi. O kişi kim olabilir?
Zeyn Alya, Zeyn Alya.
İyi ki geldin baba. Biz burada bazı bebek kıyafetleri bulduk. Hem de üstlerinde kan var. Oyuncaklar da var.
Onları geri koy.
Ama baba...
Zeyn, Zeyn, Zeyn. Buraya gelmeyin diye sizi uyardım.
Baba, ben aslında gelmeyecektim. Ama Alya çok inat etti ve yalnız gelmeye kalktı. Ben de o yüzden ona eşlik ettim.
Alya, buraya gelmeni yasaklamadım mı? Lütfen, lütfen. Gidin, gidin.